Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin beş model Land Cruiser V X yüz aracımıza Pioneer'ın Apple CarPlay ve Android Auto destekli Z dokuz bin iki yüz D A B modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktada bulunan orijinal C D radyoyu ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan yeni bir çerçeve kullandık. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu direksiyonun sol tarafında bulunan ses açma, kapama, şarkı değiştirme ve mod tuşlarının tamamını cihaz üzerinde çalıştırdık. Şöyle radyoda gösterelim bir örnek. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş yapıyor. Her dokunduğumuzda farklı bir istasyona, farklı bir arayüze geçecek. beş fonksiyonun beşi de sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyorum, kamera otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera A H D bir kamera, yüz yetmiş derecenin üstünde bir açı veriyor. Konumlandırma itibariyle aracın tamponu ve çeki demiri görebilir nitelikteyiz. Sağ ve solda aracın dikiz aynasılarında gördüğümüz cismi cihazın ekranında da görebilir nitelikteyiz. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Bu araçlarda önemli konulardan bir tanesi de sağ ön koltuk altında bulunan özel bir amplifikatörü var. Bu amplifikatör orijinal C D radyo yuvadan ayırdığımızda, e, araç iz-, üzerindeki ses sisteminin sesini alamıyoruz. Kullandığımız özel interface aynı zamanda bu aracın orijinal amfisinde sorunsuz bir şekilde bypass etmeden birebir fabrikasyonda olduğu gibi çalıştırmış olduk. Toparlamak gerekirse aracımız iki bin beş model Land Cruiser V X yüz. Orijinal üniteye ayırdık. Özel bir çerçeve kullandık. Pioneer Z dokuz bin iki yüz D A B modelimizi entegre ettik. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal müzik sistemini de aktif ettik. Geri görüş kamerasıyla montajı tamamlanmış oldu. Cihazımız Pioneer'ın Z dokuz bin iki yüz D A B modeli. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak kullandırıyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Smartphone'un ikonuna dokunduğumuz zaman da CarPlay'e geçmiş oluyor. Aynı zamanda Android Auto'da kablosuz olarak çalışıyor. Kullanıcıya başka neler kazandırdı? Radyo kısmı. Şöyle A B menüsünden gösterelim. Disk şu anda pasif gözüküyor. İlgili noktaya disk kısmına dokunduğum zaman kafa motorlu şekilde hareket ediyor. D V D ve C D-ROM kısmı ortaya çıkıyor.
Cihazda iki adet U S B var. Kolçak içeris-, e, torpido içerisine bıraktık. Birinci ve ikinci U S B olarak şu anda da U S B'ler takılı olmadığı için pasif durumda. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı yapıyor. Harici mikrofonu da cihazın ilgili kısma konumlandırdık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi de üst seviyede olacak. Mirroring kısmı Android telefonlarda kablosuz ekran yansıtma özelliği var. H D M I, harici bir kaynaktan H D M I giriş yapılabilir. Dijital radyo ülkemizde yayında değil. D A B radyo özelliği de var cihazımızın. S D kart yuvasından da videolar ve M P üçler açılabiliyor. U S B'de olduğu gibi S D kart yuvası da ilgili kısımda. Aynı zamanda cihazımız kullandığımız özel ekipmanla kamerayı hareket halindeyken de açabiliyoruz. Yani geri vites atmadan öne doğru hareket halindeyken arka kamerayı da kullandırabiliyoruz. Çünkü kullanıcı çeki demirinden farklı bir, e, karavan ya da farklı bir römork çektiği zaman ilgili kısmı rahatlıkla kontrol edebilecek. C D kısmını gösterirken şöyle bir detay var. Dikkat ederseniz cihazımız bu açılarda motorlu kafa olduğu için, hareketli ekran olduğu için bu şekilde kullandırılabiliyor. İlgili kısma dokunduğumuz zaman da şu arkadaşımız göstersin detayı. Şu kısmı çektiğimiz zaman kafayı komple alabiliyoruz. Şöyle alalım. Güvenlik açısından cihazımız bu şekilde kafayı da komple alınabiliyor. Bu kafanın konulabileceği aksesuar olarak, e, taşıma kılıfı da paket içerisinden çıkıyor. Üst tarafı sokuyoruz. Sonra alt tarafı. En son bıraktığımız pozisyonda da cihaz açılıyor. İstersek parola belirleyebiliriz. Bu parola belirleme işlemi de olası hırsızlık önlemine karşı parola da belirlenebilir. Bunu şu anda parola girmiyoruz. Kullanıcı kendisi girecektir. Gibi. Apple CarPlay'de birkaç örnek yapalım. Spotify'dan bir şarkı açalım.
I summoned you, please come to me. Don't
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda hava sisli ve sıcaklık dokuz derece. Akşamüstünden itibaren.
Gibi kullanıcı ilgili kısma dokunarak Apple CarPlay ve Android Auto'da bas konuş özelliğini kullanabilecek. İlgili kısımda şu anda arayüzü kaybolmasın, şu kısım. Sesi duyduktan sonra konuşacak.
Apple CarPlay'in şu anda telefonda CarPlay'in desteklediği uygulamaları görüyoruz. Pioneer A V menüsüne dokunduğumuz zaman da cihazın kendi arayüzüne ulaşmış oluyoruz. Aynı zamanda cihazımızda ilgili noktaya dokunduğumuzda Apple CarPlay ve WebLink diye bir yapı var. Aynı zamanda kabloyla telefon bağlıysa WebLink üzerinden de YouTube, telefonun dahili hafızasındaki videolar ya da telefonun dahili hafızasındaki müzikler de çalabilir nitelikte. Weblink ile ilgili detaylı videomuz var. Onu da video içerisinde bir link paylaşımı yapacağız. Oradan da bakabilir olacaksınız. Tekrar toparlamak gerekirse aracımız iki bin beş model V X Land Cruiser V X yüz Pioneer'ın A V H Z dokuz bin iki yüz D A B modelimizi entegrasyonu gerçekleştirmiş olduk.